Merhabalar canlar. Sizinle bugün bu güzel taze fesleğenlerle, fesleğen yapraklarıyla güzel bir pesto sos yapacağız. Ben dayanmasını istediğim için çok az malzeme kullanacağım. Ee, içerisine şöyle e, yapraklarını ayırdım. Gördüğünüz gibi e, sirkeli suya koydum. Bir kısmını blender'a aldım. Size göstereyim diye bunları da sirkeli suyun içindeyken gösteriyorum. Şöyle iki diş de sarımsak içerisine e, soyup doğruyorum. Ondan sonra hepsini bu şekilde blenderın içine aldım. Taze fesleğen yaprakları, iki tane de sarımsağı doğradım içerisine. Ee, biraz tuz atacağım. Şöyle biraz tuz atıyorum içerisine. Az bir şey daha ilave edelim. Küçük bir kaşık çünkü benim elimdeki. Ve, ve gördüğünüz gibi zeytinyağı. Bunu Edremit'e gittiğimizde almıştım. Bu zeytinyağından ekliyoruz. Bir çay bardağı kadar. Ve en son blenderımızı kapatıyoruz. Ve çalıştırıyoruz. Evet, blenderla çektik. Kıvamına bakalım şimdi. Evet, bu şekilde akışkan bir sos oldu gördüğünüz gibi. Harika da bir kokusu var. Ben içerisine e, aslında İzmir kaşarından koyacaktım. Ama daha uzun dayanmasını istiyorum. O yüzden sadece sarımsak, yağ, tuz ve fesleğen yapraklarından oluşan bir sos e, oluşturdum. Şöyle ışık gelmediği için daha ışıklı bir alana göstereyim, götüreyim size. Evet, şöyle. Akşam çekim yapınca böyle oluyor herhalde. Evet, gördüğünüz gibi şöyle daha akışkan. Şimdi bunu uzun süre, daha uzun süre saklayabilirsiniz dolabınızda. Ee, kullanacağınız zaman içerisine e, biraz İzmir kaşarından koyup tekrar bir blender, mikser yapabilirsiniz veya blender yapabilirsiniz. Biraz ceviz koyup yapabilirsiniz. E, makarna soslarında ceviz koymadan e, kullandığınız zaman da pizzalarınızda ya da ekmek arası cevizli olduğunda ekmek arası sandviçlerinizde şahane oluyor. Şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.